Bad Bears'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle G T A beşe yeni gelen güncellemeleri bir göz atacağız. Gerçekten güzel güncellemeler geldi. Yeni arabalar, yeni görevler ve yat geldi bildiğiniz üzere. Ee, yeni gelen arabalardan bir tanesi bu. Ben bunları modifiye ettim. Ee, keşke etmeseydim ama ettim yani, böyle rüzgarlık falan taktım. İçinde hemen göstereyim size. Ee, bu araba cidden süper drift atıyor. Hani cidden bayağı güzel drift atıyor. Çok sevdim bu arabayı. Ee, diğer bir araba da şuradaki üstü açık olan. Bunu isterseniz üstü açık, isterseniz üstü kapalı halde e, alabiliyorsunuz. Ee, göstereyim hemen bunu da içine. Bunun da içi böyle. Bunun sesi bile güzel yani. Tabi bu araba e, yeni gelen bir F P S mod şekli var bunun içinde. Hemen de göstereyim. Direksiyon aynı ama ibrede değişiklik yapmışlar. Hemen bir F P S'e geçerse göstereceğim. Gördüğünüz gibi cidden güzel olmuş bu da. Ee, arabanın içi böyle. Fazla içinde değişiklik yok. Ben hemen şu arabayı alıp e, bununla gitmek istiyorum. Yeni gelen size bir araba göstereceğim. Cidden çok güzel bir araba. Pegasus'u ben bir arayayım hemen. Abi arayamadım değil mi? Geleceğim mi? Pegasus'u arayayım ben hemen.
Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you?
Ee, şimdi adı neydi onun? Unuttum ben.
Call again. Goodbye.
Adı neydi onun? Hemen şuradan bakmam lazım. Torrented Limo. Tamam. Torrented Limo. Hemen arayalım. Lester, sen de bir arama beni. Şöyle bakacağız hemen. Torrented Limo'ymuş.
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Aşağıdadır büyük ihtimal. Evet.
So your specialty vehicle is available for collection right now. We hope you're very happy, sir.
O arkadaş da bize yetişmesin. Ben hemen gideyim şöyle ve arabamız da geldi. Hemen yakına gelmiş, güzel. Oğlum aman aman abi, niye üstüme geliyorsun ya? İnş de almaz bu adam da. Abi sıkacak. Sıkma, hayır. Sıkacak. Of of aman abi. Tamam tamam, yemedik yemedik, güzel güzel. Hadi. Ee, gidelim hemen. Ee, çünkü araba cidden süper bir araba. Hemen göstereceğim ben de size. Merhabalar.
Çok yanlış geldik. Çok yanlış geldik abi. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu arada yeni bir araba daha varmış. Ee, bu arabayı da görmüş olduk. Ee, arkadaşlar bu araba hani önceden vardı ama şimdi zırhlı bir hale gelmiş bu araba. Ee, cidden güzel olmuş yani. Bir şöyle göstereyim. Yani fazla şey yapmıyor ama yine de zırhlı yani. İki füzeden patlıyor. Önceki tek füzede gidiyordu. Bu zırhlı olmuş, biraz daha güzel. Ben Pegasus'u aramışım ama başka adamın e, şeyine binmişim. O yüzden hani normalde doğru sipariş etmişiz, öyle diyeyim.
Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Şöyle Torrent Limo diyorum.
Great. So it's available for pickup at our nearest location, sir.
Biraz hızlı gitmemiz lazım. Tek şey oymuş. Sadece hızlı gitmek. Bu arabaya da nasıl hızlı gideceksek. Bu arada da yanıma bir arkadaş aldım. Burada duruyor. Ee, hemen gidelim şöyle tarafa doğru. Ee, bu, bu arada tekne falan almayı göstereceğim ben size. Fakat alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum. Ee, büyük ihtimal almam. Şuradan bir dönebilirsem dikkatli bir şekilde, tamam. Cidden bu da güzel olmuş. Bunun da ibresi falan değişmiş sanırsam. Yani yavaş yavaş artık Rockstar önemsiyor oyunları. Ve evet, tamamdır. Orada duruyor bizim arabamız. Hemen gidelim arabamızın yanına. Ee, cidden çok şekil. Ee, şu arkadaşlara söyleyeyim. Nasıl şey yapacaksam. Hani cidden süper. Vallahi süper bir şey ya. Ben beğendim cidden bu limuzini. Limuzinin fiyatı da bir milyon civarı bir şey olması lazım. Yani o civarda bir şey. Cidden süper olmuş. Şöyle içini biraz göstereyim, arka taraflarını falan. Fazla gösteremiyoruz. Tamam, sorun olmaz. Şimdi biz şeye doğru gidelim. Şöyle gördüğünüz gibi yatımıza doğru yol alalım biz. Ee, V I P görevleri de yapacağız tabii ki. E, helikoptere sıkıyor herhalde. Aynen. Tamamdır. Şimdi şuradan da polisler gelecek. Ama sorun yok. Biz yatımıza kaçarsak deva-, gerisi kolay.
Hemen gidelim şöyle yatımıza doğru. Sıkınca da araba çok titriyor ya. Bununla drift atılır mı? Atılmaz değil mi? Çok sağlam duruyor ama abi. Yani çok sağlam bir araba. Hemen biz de teknemize gidelim. Umarım teknemizin orada bir jet ski falan vardır teknemize gitmemiz için. Yoksa yani geçmiş olsun bize. Çünkü daha görev falan da yapacağız. Ve şuna çarpmak istiyorum. Evet. Oha. O kadar zırhlı mı bu ya? O kadar zırhlı olduğunu bilmiyordum. Şunlara aman. Abi arkana bakar mısın bir? Hayır, arkana bak. Senin koruman da gitti bak şimdi. Sen vurulursan yani geçmiş olsun bize. Aman aman. Seni düşürmemek lazım. Düşme düşme düşme. Düştün sanırsam. Düştün mü? Gel benim gel. Heh. İlla çıkacaksın yani oraya, okey. Ve gördüğünüz gibi yatımız da karşımızda. Bizi bekliyor. Fakat biz o yatımıza neyle gideceğiz? Bir de onu açıklasar bize. Gel kendi yatımıza yüzerek gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ee, buralarda bir tekne falan bir şey yok, okey. Aman abi. Yuh be. Adam yani işi biliyor. Şöyle hemen yazayım. Benim yatağa gel yazayım. Aa, ölmüş. Neyse o gelir. Ben de hemen kendime kill çekeyim ve bizim yata doğru gidelim. Evet arkadaşlar, ben geldim buraya Yusuf'u almaya. O da binerse tamamdır. Şöyle şimdi biz yatımıza doğru gidelim. Yani şu yata bakar mısın abi, bu ne ya? Ha nedir bu ya? Hemen şurada durduracağım. Gördüğünüz gibi teknemin adı da... Aman abi nereye atladım? Şöyle çıkalım hemen şuradan.
Ee, bu da evet yani evet teknemiz gördüğünüz gibi böyle çok şekil. Ee, bunun hemen aşağısında ben bir göstereyim size. Aman abi koşma koşma, sakin ol. Hemen aşağılarını da göstereyim. Gördüğünüz gibi burada teknenin adı yazıyor. Ee, başka şimdi başka bir şekilde bunun içinde bar falan varmış. Oraya nasıl gireceğimi bilmiyorum fakat öğreniriz birazdan nasıl gireceğimizi. Ve galiba öğrendik de büyük ihtimal buradan girilecek. Hemen bir bakayım. Ee, burası yok. Burası geminin komuta merkezi sanırsam. Aynen. Biz çok yanlış geldik. Çıkalım buradan. Ee, tabi ama yani gemide varmış öyle şeyler. Bakacağız acaba neresinde var. Cidden çünkü ben de merak ettim. Ee, şurada aşağıdan herhalde, aynen. Aşağıda ya. Aşağıda girilecek nere var ki? Belki ön taraftan giriliyordur. Öyle bir ihtimal de var. Bak bir şey çıktı burada. Oh mis, manzaraya bak lan, bırak manzarayı. Ben de önemli bir şey sandım ya. Evet, buralarda bir yerlerde giriş olması lazım. Ama ben bulamadım. Hani yüzde yüz var yani, kesin olarak var. Bir de şöyle aşağıya bakayım. Evet, bulduk. O kadar uğraş yerine. Evet, teknemiz. Hemen içine gireyim ben. Uzun uğraşlar sonucu bulduk. Ve cidden abi süper ya. Yavaş yavaş gidiyorum, siz de görün. Yatın içi cidden yani bu süper. Benim evim kadar var. Ee, burası da sanırsam bar. Merhaba. Hello. Ver bana bir buzzer. Ha, buzzer şeymiş. Adam kapıyı çalıyormuş. Ben de ne buzzer'ı diyorum. Allah Allah. Dur geliyorum geliyorum. Azıcık daha bekle. Gel. Gel kanka gel, seni unutur muyum ya, gel. Gel merhaba. Gel, mis gibi de vallahi yatımız var artık. Vallahi bu güncelleme süper oldu çünkü şu şuralara bakar mısınız ya? Cidden dev ekran televizyonumuz falanımız filanımız. Biraz da şu taraflara bakalım. Burada neler var? Böyle oturma yerleri, manzara falan.
Burası herhalde şey, gardiyanların odası mı ne bu, böyle sniper falan var. Gardiyan diyorum, ne bodyguard, ne gardiyanı. Bak burası tam şeye benziyor, misafir odası. Buralar böyle aynen. Tam böyle misafir odası buralar. Oturabiliyor mu buraya? Oh mis. Çok şekil değil mi ya? Şuradaki kapı açılıyor mu? Oo, burası da banyo. Vallahi burada banyo. Tamam, yeter sana bu kadar. Çok fazla aldın. Hemen gidelim. Şöyle bu taraftan çıkış var mı? Yok tabii, ben nereye gidiyorum ki? Ben diğer odalara da bakmamızın vakti geldi diyeceğim de başka oda yok bu tarafta. Tamam, diğer tarafa gidelim. Bir taraf daha vardı çünkü. Şöyle dönersek yokmuş. Yani bu kadar küçük olamaz. Demek ki bu kadarmış. Yani ama manzarası cidden çok güzel yani. Sen ne yapıyorsun burada? Şöyle bir fotoğraf çekilelim seninle bari, hazır A F K'yken sen. Şöyle selfie'ye de alırsak. Sen arka tarafa mı gittin? Neyse ben çekelim bari. Tamam, çok güzel oldu. Bunu da artık saklarım. Neyse gel hadi gidelim. Helikopterimize binip gidelim buralardan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben cidden çok süper olmuş. Ben çok beğendim. Ee, gizli görevler falan da varmış. Al exit yacht cabin. Herkesi çıkartayım ben bir buradan. Bir çıkalım şuradan biz. Heh, gel sen. Şimdi challenge start. Biz helikopterimize gidelim buradan. Gel bin helikoptere. Bu arada bu da yeni helikopter sanırsam. Oh, adam keyif yerine bindi ya. Şöyle bir bakayım. Tabi mis, arkada takıl sen. Ee, gizli görevler falan da varmış arkadaşlar. Onları yapabilirsem ben de hemen bir becermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, yeni gelen görevlerden bir tanesini buldum. Fakat bu gizli görev mi bilmiyorum ama yine de yapacağız bakalım. Biz böyle bir kişi. Oh. Niga olacağız yani. Ben böyle olacağım. Hadi bakalım.
Lamar ne haber? Bu gizli görev değil ama yine de gelen o Beans Car mı? Unuttum. O güncellemeyle beraber gelen şeyler. Evet, yine de ben size bunu da göstermiş olayım sonuçta. E, yatı biraz tanıttık. Bu da yeni görev sayılır yani. Sonuçta yeni görev.
Batteries, come on, B, man. You gotta believe me, bruh.
Ee, hemen şu Lamar'ın konuşmasında geçemediğimiz için çok uyuz oluyorum.
Cause we cool. Cause I'm cool. Cause you cool. You know I.
Boş boş konuşuyor işte. Bak suratına böyle kapatırlar işte telefonu.
Asshole, man. Dead as well. I'm dead. If I'm dead, you dead too. We all fucking dead, man.
Benim şeklime bakar mısın? Tam bir niga.
Completely fucking lost his shit. Lost it. We gotta help this dude get his shit quick.
Tişörtü de Polo'dan almışa gibi benziyor böyle çok. Baksanıza. Ama ayı işareti var. Değil mi?
Work, man, but this time, you don't get any more cars. A serious fucking peace offering.
Tamam, alacağız arabaları. Sen bir sus. Sen bir sus, biz alacağız arabaları.
Get no bullshit, okay?
Okey okey.
I need you to beat the streets. You get out there and see what's popping, and I'm, and I'm gonna see what it do too. And
Hayır, geçemiyoruz da değil mi?
man, it don't take much. Just drop them off on the dude and then.
Bu arkadaşım böyle boş boş konuşmasını çekeceğiz.
Man, goddamn, look, man, what are you standing here for, man? Go and get with the shit, man, and I'm gonna call you in a minute, man.
Oh şükür. Kapat şurayı da. Kapat git işine, hadi yürü. Oh, şunu ben istiyorum. Ben süreceğim, ben süreceğim. Hayır ya. Ulan benim de arabam varmış ki ben niye buna biniyorum ki? Benim de var şurada arabam. Sonuçta bu da yeni gelen arabalardan yani. Bunu da sürmüş olurum. Şöyle gideyim hemen buraya. Gel bin gel. Hadi gidelim. Bari bir tane adamı götürmüş olayım kendi başıma. Keşke diğer arabayı alsaydım ya. Diğer araba daha güzel drift atıyor çünkü. Hani buna göre daha güzel, öyle diyeyim. Bayağı da hızlıymış ya. Kontrolü de güzel. Aynen, kontrol süper abi. Şöyle bir uzun da drift atarsak. Aynen, kontrol süper. Herhalde ilk giden biziz şu an, doğru mu? Aynen. Buraya ilk giden biziz. İki yer varmış. Oo, sıkıntı. Abi ne yaptın?
Ne yaptın abi, ne yaptın ya? Bizden biri mi öldü? Abi don't rush ya, don't rush dedik değil mi yani? Don't rush dedi adam sana. Arabanın rengini de baya kötü yapmış bu arkadaş ya. Hiç beğenmedim. Bu ne ya? Arabaya benzer bir yanı yok yani şunun. Ama gelen arabalar cidden çok güzel. Ben çok beğendim gelen arabaları. Hani G T A'nın böyle güncelleme yapması da beni cidden şaşırttı yani. Çok güzel arabalar gelmiş. Yeni yeni zırhlı arabalar. Hello, e, neydi? E, Range Rover'ın da öyle şekil olması beni gerçekten çok etkiledi yani. Onun hiç zırhlı olacağı aklıma gelmezdi. Hemen şöyle biz girelim buraya. Abi tamam. Şöyle zırhlı arabayla sıkacağız bunlara. Bunları da indirirsek. Abi hayır hayır hayır. Güzel, tamam tamam. Şöyle ben ittirirsem bunları. Tamam, ben bunu koyuyorum burada. Şöyle bunları vurursam. Tamam, o da kaçtı o taraftan zaten. Güzel abi, tamam. Tamamdır, şu an biz diğer tarafa doğru gidelim. Benim arabada bir kişi daha varmış, yeni fark ettim bu arada. Ama bayağı da bir hızlı gidiyoruz şu an herhalde. Polisler yetişemediğine göre hızlıyız. O motora da çarpamadım var ya, çok içimde kaldı. Bayağı hızlıyız ya. Bu arabayı da seviyorum ya, kurumayı. Den, deden, dererereren. Evet, geldik. Tabi diğer arkadaşların gelmesini bekleyeceğiz. Onları da şu an polis kovalıyor sanırsam. Ben de biraz kaçayım bu polislerden. Çünkü takımdan biri giderse büyük ihtimal. Hayır, koskoca arabasın şuraya çıkamadım mı ya? Şu an çok süper kaçmıyor mu? Yani itiraf edin, süper kaçmadım mı? Tam böyle saklanmalık yer abi. Şöyle tam çıkayım da yine heh. Aynen. Şu an süperim. Bakın böyle bir. Cidden çok şekil değil mi? Tam indirelim bunu buraya. Sıkma. Don't Tamamdır. Biz polislerden kurtulduk. Güzel güzel de bizim adamlar nasıl kurtulacak? Onu bir çözemedik yani. Gidelim bari. Bizim adama şöyle son gaz gömsem mi? Bak bak bak. Kaç milyar dolar o araba, sen biliyor musun? Şu arabaya yaptığı şekillere bak ya. O arabayı Lamar bize almamız için şey yaptı.
What is this thing?
Repo etmemiz için. Repo muydu, unuttum. Herhalde öyle bir şeydi. O yalnız benim arabam arkadaş. Şöyle biz inelim. Hadi bakalım. Getirdik kanka.
This is it, people. This is it. We done, dog.
Nasıl olmuş?
Worry about low riders no more.
Vallahi bence de süper.
Some of that hard-earned bread with
Sen beğendiysen ben de beğenmişimdir. Yani gerçekten güzel bir başarım olmuş. Hepimiz için, herkes için gerçekten çok güzel bir şekil bu. Ben de beğendim. Ne yapıyor? Ne yap-, ne oluyor? Aksiyon bitmez tabi. Bitmez. Ya ne uğraşıyorum ki? Al eline minigun'ı. Al al al. Al eline. Gel. Hah, gelin gelin, alayınız gelsin. Tamam, şuradan da geliyor iki üç kişi. Şöyle geldikleri gibi giderler hesabı yapıyorum ben de burada. Tamamdır. Takım hiç kayıp vermedi cidden. Nasıl failed ya? Takım hiç kayıp vermedi dediğim gibi bizden biri öldü. Neyse arkadaşlar, ben de videoyu burada bitireyim madem, e, tam yapamadık görevi. E, biliyorsunuz kanalın aktifliği son günlerde çok düştü. Like'lar, yorumlar bayağı az geliyor. E, sizden istediğim tek şey arkadaşlar, bizim videolarımıza like atıp, e, yorum atarsanız ve video, videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşsa-, paylaşırsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.